Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Emanet dizisinde neler olacak arkadaşlar? Emanet dizisi Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi olarak seyircisiyle buluşuyor arkadaşlar. Çekimleri hızla devam eden Emanet dizisi muhteşem oyuncu kadrosuyla herkesi hayran bırakmaya devam etmektedir. Günü günden başarıları artan Emanet dizisinin çekimleri devam ediyor ve dizide Yaman ve Seher muhteşem aşk yaşamaya başladı arkadaşlar. Yaman ve Seher arasında evlilik oldu. Evlilik teklif eden Yaman Seher'den evet cevabını alınca mutluluktan çıldırıyordu arkadaşlar. Bakalım İkbal ve Zühal Yaman ve Seher'in mutluluğunu bozabilecek mi? Bizden bu kadar. Videolarımızı izleyip beğenmeyi sakın unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.